Anne kolay gelsin. Yine pırasa yapmışsın anne ya. Kokusundan anladım. Sen şimdi bırak yemeği. Öğlen öğretmenin aradı. Bu çocuğa diyor ne oldu diyor. Kötü arkadaşlar mı edindi diyor. Oyunlara mı dadandı diyor. Geçen sene sınıf birincisiydi. Bu sene sınıf sonuncusu diyor. Anneciğim ben geçen sene sınıf birincisi olduğumda sen çok sevinmiştin ya. Evet, ne olmuş? Sen hep ne dersin? Sevinçler paylaştıkça çoğalır. Bu sene de başka anneler sevinsin istedim.
Yemekhanede öğrencilerin masaları boşken niye gelip benim masama oturuyorsun Hasan?
Yemeği aldım. Masayı boş görünce de oturdum. Ne var bunda?
Öküzlerle kartallar aynı masada oturmaz.
Peki o zaman hocam ben uçuyorum.
Sana göstereceğim ben, bu lafı ödeteceğim.
Kanka yemekhanede hocaya lafı bir koydum. Ne olduğunu anlayamadı ha. Şimdi gelir bütün ders bana sarar. Kıllık yapar.
Hasan tahtaya gel bakalım, sözlü olacaksın.
Ne dedim ben sana, bak gördün mü? Adam daha yoklama almadan beni tahtaya çağırıyor lan. İçine fena oturmuş.
Hasan hadi çene çalma, gel tahtaya. Şimdi sana bir soru soracağım. Yolda yürürken iki tane çuval buldun. Birisinin içinde para var, diğerinin içinde akıl var. Hangi çuvalı alırsın?
Tabii ki para dolu olan çuvalı alırım hocam.
Demek öyle. Ben olsam akıl dolu olan çuvalı alırım.
Normal hocam, kimde ne eksikse onu seçer.
Bu burada bitmedi daha, seninle görüşeceğiz Hasan. Çocuklar, yazılı kağıtlarınızı size dağıttım ki hangi sorularda yanlış yapmışsınız görün ve o konulara daha fazla çalışın. Ayrıca yazılı notlarınız yazılı kağıdınızın sağ üst köşesinde yazıyor.
Ben 55 almışım kanka, sen kaç almışsın? Vallahi benim notumu yazmamış. Sağ üst köşeye de öküz yazmış. Laf koymam adama amma oturdu lan. Adam benimle uğraşıp duruyor ya. Öküz yazmış, şuna bak. Hocam yazılı kağıdının sağ üst köşesine imzanızı atmışsınız ama notumu yazmamışsınız. Evet arkadaşlar, sınavın bitmesine 10 dakikanız kaldı. 10 dakika sonra herkesin yazılı kağıtlarını toplayacağım. Oğlum Hasan kendi kağıdına bak, zaten kolay soru sordum. Arkadaşlar sınavınız nasıl geçti bakalım? Dediğim gibi sınav soruları çok kolaydı değil mi? Evet hocam, sorular çok kolaydı ama cevapları çok zordu. Kolay gelsin hanım. Geldin mi? Yok daha gelmedim. İş yerinden görüntümü yansıtıyorum eve. Ya bir de dalga geçiyor, şuna bak ya. Ben oruçlu ağzımla size burada yemek hazırlamaya çalışıyorum. İftara az kaldı bak, asabiyetim üzerimde, git benimle uğraşma. Hanım sanki tuttuğun orucu bana tutuyorsun. Eğer oruç seni asabileştiriyorsa tutma o zaman da boşu boşuna insanların da kalbini kırma. Böyle sinirlenip onun bunun kalbini kırarsan nerede kalacak tuttuğun orucun sevabı? Hasan nerede? Odasında. Git de biraz da ona sar. La havle ve la kuvvete sabrın. Oğlum ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor o tatilin? Derslerine çalışıyor musun bakayım yoksa oyun mu oynuyorsun? Hiçbir şey yapıyorum baba. Oğlum bak sen dün de hiçbir şey yapmadın. E tamam babacım, dün bitiremediğim için bugün hiçbir şey yapmamaya devam ediyorum.
Kanka şunun telefona baksana, dedesinden kalmış herhalde. İnternete girebiliyor mudur acaba?
Kanka onun telefonu internete girdiğinde 3 gün kendine gelemiyor.
Ya size ne benim telefonumdan, siz kendi işinize baksanıza ya.
Kanka bu geçen dedi ki gelin benim telefonla bir selfie çekinelim. 3 kişi selfie çekindik. Fotoğraf o kadar bulanık ki kimin kim olduğu belli değil. Kendimizi tanıyamadık.
Vay be, bu telefon fotoğraf çekebiliyor mu? Hadi bir de bu telefonla ben oyunda oynuyorum de şuraya pat diye düşüp bayılayım.
Kanka Play Store'dan oyun yükleyebilse oynayacak da bir oyun indirmeye kalkıyor. Oyunun indirme süresi 4 gün gözüküyor. <laughs>
Ya defolun gidin başımdan ya. Dalga geçip durmayın benimle ya. Allah Allah. Size ne benim telefonumdan? Kanka hadi kantine gidelim. iPhone 11'lerimizle oyun oynayalım. Bu eziği de ezik telefonuyla baş başa bırakalım.
Ahmet ne oldu, çok üzgün görünüyorsun.
Hocam sınıftakiler benim telefonumda dalga geçti çok eski diye. Yok benim telefonum çok eskiymiş de dedemden kalmış da onların iPhone 11'leri varmış da telefonumda ben de çok ezikmişim de benimle böyle dalga geçtiler ya.
Demek dalga geçtiler, vay terbiyesizler. Yürü telefoncuya gidiyoruz.
Telefoncuya mı? Hadi ya. Gidelim hocam.
Bu iPhone'un en son modeli hangisi?
iPhone 14 Pro Max hocam.
Merhaba, kolay gelsin. Bir tane iPhone 14 Pro Max alabilir miyiz?
Tabii ki efendim. Ödemeniz kredi kartı mı olacak, nakit mi olacak?
Kredi kartıyla ödeme yapacağım.
Çok güzel telefon değil mi hocam? Tam bir teknoloji harikası.
Aynen aynen, güzel telefonmuş.
Hocam inanamıyorum ya, benimle dalga geçtiler diye, beni eziklediler diye bana iPhone 14 aldınız.
Sana mı aldım? Sana almadım oğlum, kendime aldım lan. 40 bin liralık telefonu sana niye alayım ben?
Nasıl yani?
Sen 5 kuruş parası olmayan çulsuz bir öğrencisin. Bunlar senin telefonunla bile dalga geçiyorsa 2 gün sonra benim telefonumla da dalga geçerler. Senin gibi rezil olup ezik durumuna düşmemek için kendime en son model telefon aldım.
Beni niye getirdiniz o zaman buraya?
Telefondan anlıyorsun diye getirdim seni. Kanka gördün mü, gördün mü?
Neyi gördün mü?
Havada uçan kuşları.
Gördüm gördüm. Allah Allah.
Kanka gördün mü, gördün mü?
Hani nerede, neyi gördün mü?
Bahar geldi ya, etrafta açan çiçekleri.
Gördüm gördüm. Te Allah'ım ya.
Kanka gördün mü, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Gördüysen o zaman köpeğin bokuna niye bastın? Ahmet hayırdır oğlum? Arkadaşların senin için ameliyat olacak, uzun bir süre gelemeyecek demişti.
Hocam ameliyat olacağım gün hastaneden kaçtım.
Hastaneden mi kaçtın? Neden?
Hocam hemşire dedi ki ilk ameliyatınız olabilir ama bu kadar korkmanıza gerek yok. Bakın elleriniz de titremeye başladı dedi.
Yani oğlum sen de o kadar heyecanlanmasaydın. Sonuçta bu senin sağlığın için gerekli olan bir şey.
Hocam bunu bana söylemedi, doktora söyledi.
Evet arkadaşlar, bu roman söylediğim gibi edebiyat tarihimizin en iyi romanlarından bir tanesidir. Hepinize bu romanı okumanızı tavsiye ediyorum.
Hocam ben dediğiniz romanı okudum ama bana hiç akıcı gelmedi. Bir süre sonra romandan sıkılmaya başlıyorsunuz.
Hasan oğlum, sen daha önce roman mı yazdın ki iyi veya kötü olduğu hakkında bu kadar kesin bir fikir yürütüyorsun?
Peki hocam ben yumurta yediğimde iyi veya kötü olduğu hakkında bir fikir yürütmem için önceden yumurtlamış mı olmam gerekiyor?
Evet arkadaşlar, geçen ders ödev olarak Ramazan temalı bir resim çizin demiştim. Getirin onları kontrol edeceğim. Hasan oğlum bak, arkadaşlarına ödev veriyorum ya. Sen duymamazlıktan gel oğlum. Sen bundan sonra bir şey getirme ya. Ne bu? Hep boş kağıt getiriyorsun. Şimdi çöp adam çizip getirmişsin. Ne bu?
Hocam melek çizdim.
O çıkıntı olan şey ne? Kanadı mı?
Evet kanadı hocam. Hani meleklerin kanadı olur ya.
Oğlum hadi çöp adamdan melek çizdin. Bari iki kanat yapsaydın da bir şeye benzeseydi. Sen hiç tek kanatlı melek gördün mü?
Peki hocam siz iki kanatlı melek gördünüz mü? Evet abi bir tane simit versene abi, yarın vereyim parasını ya.
Yürü git lan, veresiye yok. Ahmet ne oldu oğlum, ne bu halin, böyle üzgün görünüyorsun?
Hocam kantinci Ferhat abiye gittim, karnım çok açtı, bir tane simit istedim, parasını yarın vereyim dedim, vermedi simidi.
Ne demek vermedi ya? Tamam ben konuşacağım, sen merak etme.
Hocam buyurun, beni çağırmışsınız.
Ahmet ben kantinciyle konuştum. Bundan sonra istediğini alabilirsin. Yalnız aldığına karşılık imza atman gerekiyor, tamam mı oğlum?
Tamam hocam imza atarım, Allah sizden razı olsun.
Cevdet hocam hoş geldiniz. Buradayım ben. Bir tost ısmarlayayım, gelin size.
Kanka bu Rüstem Hoca var ya çok kral adam. Baksana herkese bir şeyler ısmarlıyor. Çok gönlü bol. Allah razı olsun, bana da çok yardımcı oldu. Aynen bu adam herkese bir şeyler ısmarlıyor da bu kadar parayı nereden buluyor bu? Oğlum elin açık hayır işleyince Allah bir yerden veriyor demek ki.
Arkadaşlar bugün sizinle bu son dersimiz. Benim tayinim çıktı. Artık başka bir şehre, başka bir okula gideceğim. Hakkınızı helal edin.
Hocam tayinizin çıktığını bugün duydum. Duyduğumdan beri çok üzgünüm. Yaptığınız iyilikleri hayatımın sonuna kadar unutmayacağım hocam.
Merak etme, unutamazsın.
Anlamadım hocam.
Ben de seni hiç unutmayacağım Ahmetçim diyorum. Ölene kadar kalbimin bir köşesinde her zaman olacaksın.
Ferhat abi Rüstem Hoca da gitti. Artık simit de vermezsin.
Sen merak etme Ahmetçim, yazarız yine.
Yazar mısın? Nasıl yazarsın abi, anlamadım.
Oğlum senin aldıklarının hepsini ben yazıyordum sonra ödersin diye. Bilmiyor musun sen?
Yo hayır abi, ben Rüstem Hoca ısmarlıyor zannediyorum onları.
Benim sana simit vermediğim gün Rüstem Hoca geldi. Ahmet'e hesap aç, ne isterse yaz. Onda yanlış olmaz dedi. Ben de hesap açıp yazdım ne aldıysan. Rüstem Hoca kendi yediklerini ve öğretmenlere ısmarladıklarını da senin üzerine yazdırdı.
Benim üzerime mi yazdırdı? Ulan ben de zannediyorum ki kendisi ısmarlıyor. Abi ben nasıl öderim bunların hepsini?
Vallahi Ahmetciğim şu anda borcun 5000 lira. O imzaladığın kağıtlarda senetle. O senetleri nasıl ödersin artık orasını da sen düşün.
Bilal tahtaya gelir misin oğlum, sözlü yapacağım. Bilal söyle bakalım, kulak ne işe yarar?
Kulak duymamızı sağlar hocam.
Peki dil? Dil ne işe yarar?
Dilimizde tat almaya yarar.
Aferin. Peki burun ne işe yarar?
Karıştırmaya yarar hocam. Arkadaşlar Ramazan ayındayız. Bu ay fırsat ayıdır. Bu mübarek ayda tövbe istiğfar edip ibadetlerimizi arttırmalı ve tüm yıl boyunca böyle davranmalıyız. Unutmayın ki çok sevap işlerseniz cennete, çok günah işlerseniz cehenneme gidersiniz.
Hocam peki yazın deniz kıyısına tatile gitmek için ne yapmalıyız?